Dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyi ve her şey güzeldir sizler için. Ee, şimdi Martı gayrimenkule bakacağız. Ee, Martı gayrimenkul ile ilgili kendi fikirlerimizi aktaracağız. Anlatacağımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Martı'nın biraz böyle e, çıkış trendi yavaşlamaya başlamış gibi gözüküyor değerli dostlar. Ee, yani e, daha böyle nötr diyebileceğimiz bir konumda. Trend biraz böyle hafiften yataya doğru sarmaya başlamış, yukarı çıkış hareketinden biraz böyle. E, o yüzden hacimler de nispeten azalıyor. E, aslında hacim gelmesiyle e, çok iyi tepkiler verebilen bir kağıt ama yani hacimlerde biraz böyle azalmalar e, mevcut. Ona dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Yukarı tarafta Martı ile ilgili e, direnç bölgesi, güçlü bir direnç bölgesi. Burayı deneyip daha önce kıramadığı bir bölge zaten. sekiz altmışlara dikkat etmemiz lazım. sekiz altmışın üzerinde e, geniş bantta bakacak olursak, yani ilk aşamada değerli dostlar e, böyle e, altı doksan, altı doksanın üzerinde de sekiz altmış seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Aşağı salınımlarda şu an bulunduğu noktaya çok yakın seviyelerde bir destek oluşmuş durumda. Yani beş elli seviyesinin altına kırması durumunda e, dört yetmişler, dört yetmişlerin altında da dört seviyelerinden bahsediyor oluruz. Ee, biraz böyle baktığımızda e, görüntü artık dediğim gibi biraz bozulmaya başlamış e, bir hissiyat ve e, görsellik var. E, bu yüzden biraz dikkatli olmasında yatırımcılarının iyi olacaktır diye düşünüyorum. Orta uzun vadeye baktığımızda e, beş altmıştan bu beş altmış seviyelerinde fiyatlanırken aslında olması gereken e, değerin e, yedi sıfır beş olduğunu gözlemliyoruz. Hani bu ne demektir? yüzde yirmi beşlik bir aslında kar marjı potansiyeli var kağıtla ilgili. E, buna böyle dikkat edersek e, tabii ki e, biraz daha iyi olacaktır orta uzun vade için ama volatilitesi yüksek bir kağıt. E, yani kısa vadeli al-sat için kullanılıyor şu ara. O yüzden biraz belirsizliği, orta uzun vade için belirsizliği e, biraz e, fazla olduğunu düşünebileceğimiz bir kağıt. Biraz daha böyle yatırımcıların hacimle doldurması durumunda ki illaki bir tahtacısı vardır. Ee, biraz böyle e, daha stabil, daha az oynak hale gelirse biraz daha orta uzun vade tercih edilebilir duruma da gelecektir illaki. Şimdilik e, Martı'nın durumu bu. Yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla kalın. Güzel kazançlarınız olsun.